Öğrendim, haberim yok.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Miraç.
Ben Mustafa.
Ben de Muhammed. <laughs> Bugün sizlerle beraber.
Futbol quiz oynuyoruz. Beşiktaş'tan.
Muhammed. Miraç. Bak. Bir dakika V S yapabiliyor <laughs> muyum?
Arkadaşlar bugün her türlü takımdan futbol quiz oynuyoruz. Her türlü takımdan futbol quiz oynuyoruz arkadaşlar.
Kancı.
Cezalarımız da var tabi.
Evet.
Hepsi birbirinden zor.
Evet, mesela cezalarımızdan örnek verelim, söyleyelim.
Bu.
10 saniye gıdıklamaca. Ayakta durma, tek ayak üstünde durma.
10 tane şınav çekme.
Hayır, o olmaz.
Daha yeni bir tane video çektik arkadaşlar.
Olur. Hadi videomuza.
Muhammed, toplamda 3 tane cezamız var ve şu anda videomuza
Basma basma.
Hadi videomuza geçelim.
geçiyoruz.
Arkadaşlar şimdi oyunumuza başlıyoruz.
Arkadaşlar
Hadi biraz taş kağıt makas.
Taş,
Önce sen mi başlayacaksın ben mi?
ben
Başlasın, sen başla.
ben seçeyim mi?
Sor soruyu.
soruyorum.
Sordum soruyu.
Fenerbahçe'de A harfiyle başlayan hangi futbolcu var?
Arda Güler diyecektim.
Ha, yanlış.
Yok.
Şimdi Muhammed'e hangi cezayı verelim?
Hayır dur dur. Diyecektim dedi demedi.
Evet, demedi, evet.
Kardeş.
2 3 hakkımız var.
Evet.
Demedi ki daha 3 hakkım var.
Evet, doğru. Tamam.
Diyecek ki
Aston Villa. O Fener'de miydi lan?
<laughs>
2, bir hakkım kaldı.
<laughs>
Ne? Ağlan mı?
Angel Batshuayi.
O Fener'de mi?
He.
Ayhan Batu Şahin.
Tamam.
<laughs> Tamam hadi.
Galatasaray'da mı?
Yok Fener'de.
İyi, tamam.
Ayhan.
Şimdi sıra bende.
Evet.
Beşiktaş'ta Beşiktaş kurulalı oynayan bir oyuncu.
Beşiktaş neyini?
Kurulalı olan bir oyuncu.
Beşiktaş kurallı mı oynayan?
Kurulalı. 2011'den itibaren.
2011'den itibaren.
Ha 1911.
Bir dakika bak.
<laughs> Kafayı yedi.
Bir dakika Muhammed'e bir şey diyeceğim.
Hangisi?
Hadi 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 bilemeyecek.
Arkadaşlar. Cenk Tosun.
Bilece.
İki tane hakkı var çünkü iki kişi var.
Arkadaşlar Cenk Tosun sandım ama Cenk Tosun demiş.
Doğru. Ne diyorsun Mustafa?
Bir şey demiyorum ya.
İki hakkım var.
Hangisi var? Hangisi?
Evet.
Tamam, bir tane söylüyor.
Söyle.
Abubakar.
Oha. Beşiktaş başlayalım. Takımı kurulalım. Bir hakkı gitti, iki hakkı kaldı. O iki hakkı da söyleyemezsen kaybediyorsun.
Biraz hızlı ol. Biraz hızlı ol ki.
İki kişi söyleyecekler, iki kişi.
Arkadaşlar.
Takımın kurulalı.
Canlarımız sıkılmasın diye artık böyle şeyler yapacağız.
İki kişi. Takım kurulalı olan iki kişi.
Canlarımız sıkılmasın artık.
Takım kurulalı olan iki kişi Cenk Tosun.
Mesela böyleyiz ya canımız sıkılacak.
Pes edebilirsin.
Mesela böyle canımız sıkılıyor.
Tamam.
Pes mi?
Ben kalkıp koltuğumu göstereyim. Böyle böyle yapayım.
Necip Uysal ve Ersin Destanoğlu.
Ersin Destanoğlu. Ersin üzgün, Ersin mutlu.
Tamam.
Şimdi sen sor.
Sen
Benimki zor değildi yani, değil mi?
yani biraz zordu. Neyse. Şimdi ben sana dünyanın en zor sorusunu soruyorum.
Ayva yedik. Lan sen bana ceza vermedin. Hayır bildim.
He, doğru.
Aferin.
Angel Di Maria'ydı ben yan.
Sorayım bir tane. Düşünüyorum şu an. Hangisini sorsam? Fenerbahçe'de D harfiyle başlayan futbolcu.
Dijiko.
He?
Dijiko.
Djiku mı?
Dzeko.
Dijiko. Dijiko.
He.
Dzeko.
Hayır, o Dzeko D ile mi var?
He vallahi dele başı. Dzeko diye yazılıyor. İki tane bildim.
He.
Biri Ciku. Biri de Dzeko.
He. İyi tamam, bir tane daha bilirsen de bir tane daha bilebilir misin?
Bakalım. De.
3 yanlış hakkımız var ya, bir tane ver, hep iki tane bildin, bir tane daha bil.
De.
Djiku dedim. Dzeko dedim. De. Bulamıyorum.
He?
Bulamıyorum ama ceza yemedim çünkü bildim.
He, üçünü bildin. Lan. Lan. Tamam.
Hadi bir tane daha söyle. Ben sorayım.
Sor.
Ya canımız
Beşiktaş'ta neyle başlayan bir futbolcu?
M mi?
Ne?
Ne? Yok ki.
Gıdıklamaya başlayalım mı?
Hayır. <laughs>
cezalarının birini yaptım Muhammed.
Say saniyeyi.
Miraç'ta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. <laughs>
Sıra sende Miraç.
Tamam.
Sordun soruyu.
<laughs> Soruyorum.
Sor. Ben sana hiç soracağım ha. Necip Paşa.
Of of uykum geldi kamera arkasında.
Ha.
<laughs>
Ya ben orada ipucu vermiştin ama unuttum ya.
Tabii. Ben sana kolay söyleyeyim ki bilebilirsin.
Ne?
Ceza verme.
Ne?
Hadi biraz sor.
Şimdi düşünüyorum.
Düşün. Düşün. Söyle.
Beşiktaş'ta Z ile başlayan futbolcu.
Var mı?
Bilmiyorum sen bil.
Zaynutdinov. Zaynutdinov. Zaynutdinov.
<laughs> Ama iki tane bilmen lazım.
Zahretinovic.
Yok.
Evet.
Ama bildim. Ama yok vallahi bildim. Yok vallahi bildim.
Hayır bildir ama iki tane bil.
Yok vallahi bildim. Yok bir tane. Ben bir tane bildim.
Hayır iki. İyi tamam.
Sıra bende.
Evet sor.
Ronaldo kaç yaşında?
Aa ben bileyim.
39.
Oh. Oh my god, bunu nasıl bilir bu çocuk?
Vallahi hocam, hocam neydi?
Valla cevap falan söyle bir kere.
<laughs> Vallahi hocam bak.
Gerçek. Gerçek.
Hocam diyorum size bak. Tamam lan siz sen benim hocamsın. Videoyu izleyen kişi.
Beşi sen bana sor.
Videoyu izleyen kişi. Hemen kalk. YouTube hesabı aç. Sana abone olacağım.
Kime diyorsun?
Boş ver.
<laughs> Videoyu izleyen kişiye.
Çok boş konuşuyor.
Neden yani yorumlara yazsa
Hadi soru sor biraz. Sus Mustafa ya. Soru sor şurada.
sorsun. Ben bir şey mi yapayım?
Soru soruyorum. Mustafa bir şeyler diyor arkadaşlar ama neyse. Ne soralım?
Sordum soruyu.
Galatasaray'da bu soru Mustafa'nın takımından geliyor.
Ama ya.
<laughs>
Sor hadi.
Galatasaray'da O harfiyle başlayan bir futbolcu.
Ozmo. Ozmo. <laughs> O.
<laughs> O espri güzeldi.
Biliyor musun?
Osayi Samuel.
Ma.
Aa, hayır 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 hayır.
Ana o Fener'di lan. <laughs>
Tamam.
Hayır hayır.
Ceza ver hadi ceza ver.
Ha, ceza.
Ama 3 hakkım var.
3 hakkın var ama bilemedin.
Ama 3 hakkım var.
Muhammed şınavını çek. Geç yerinde otur.
Ama 3 hakkım var.
Tamam, birini bilemezsen hafif ceza gıdıklama, ikincisini bilemezsen ayakta.
Ama Miraç 3 hakkım var benim.
Hayır.
Üçünü de yanlış söylersem cezayı da.
Tamam, doğru, tamam.
Sen hiç bilmeyeyim dedin niye gıdıkladım? Galatasaray'da O harfiyle.
Alakası yok, ben bir tane bilmiştim.
Necip Uysal'ı sordum bilemedin ya.
He, doğru.
Dedim ne lan başlayayım.
Tamam tamam.
Galatasaray'da O var mı ki?
Bilmiyorum, sen düşüneceksin.
Sen bildiğin soruyu soracaksın bana.
Yok.
Bilmediğini niye soruyorsun?
Yok.
Hayır, biliyorum ama sen düşüneceksin.
Yok yok. Olan futbolcu mu var?
Oğlum yabancı futbolcu söyleyeceğim.
He, yabancı futbolcu söyle.
Osman Dembele. Paris Saint Germain'de oynuyor.
He. Tamam.
Griezmann'la arkadaş.
<laughs> Hadi söyle Mbappe.
Tamam. Sor.
Galatasaray'ın şimdiye kadar kaç şampiyonluğu var?
Aha ben bileyim.
Galatasaray'ın şimdiye kadar kaç şampiyonluğu var?
19'dan yukarı.
Sus!
20.
Hayır.
3 hakkım var söyle.
30'dan aşağı.
Sus!
23.
Ne oğlum çocuk nereden bilsin?
Kopya verme.
He?
Çocuk nereden bilsin?
Haydi biraz.
23.
Az kaldı.
He?
Çok az çok.
24.
<laughs>
24.
Son hakkım. Bunu da yanlış söylersen bittin.
Tamam.
Bunu da yanlış söylersen sana istediğin cezayı veririm.
24.
24 tane.
Ozmo.
Helal lan.
Ozmo. Ozmo.
Galatasaraylı bu çocuk. Galatasaraylı.
Yo Beşiktaşlı.
Hayır, Beşiktaş.
Nereden biliyorsun ama? Beşiktaş'ın?
Beşiktaş'ın
Evet. Hadi. <laughs> Hadi. Muhammed söyle.
11.
<laughs>
Muhammed söyle.
Ama en azından bir bilgi öğrendim. Fena mı oldum?
Kur'an.
<laughs>
Galatasaray. Ben de bir tane sorayım mı?
Sonra ikimize.
Sonra çok kolay.
Son soru bu.
Bayağı bir kolay. Üstümde bile var.
Videonun son sorusu.
Üstümde bile var.
Ama eğlenceli olsun bak.
Galatasaray'la alakalı.
Ya şeyi söyleme.
Üstümde.
Üstünde olanlardan bir şeyler söyleme Mustafa.
Hayır, evet.
Giden falan en sevdiğini falan söyle.
Ama eğlenceli bir şey olsun Mustafa bu son soru. Bari espri falan yapalım da eğlensinler.
Türkiye'nin en iyi kalecisi.
Mert Günok.
Muslera.
Evet. Muhammed bildi. Gerçekten öyle.
Miraç.
Bence Mert Günok.
Yok yok.
Maalesef Muslera.
<laughs>
<laughs>
Hem
Eskiden Ertuğrul'du. Sonra şeydi, İnya Pique'ydi.
Destanoğlu.
<laughs>
Üf be, İnyaç Peña. İnyaç Peña, sen Galatasaraylısın.
Ne diyorsun?
Yo, Beşiktaş.
İnyaç Peña değil.
Vallahi İnya Pique'yle Beşiktaş mı?
Ha?
İnya Pique'yle Beşiktaşlı mı?
Hayır.
Neyse, ortalık karıştı.
Diyor ki sen Galatasaraylısın.
Arkadaşlar video <laughs>
Oh my god.
Mustafa diyor ki sen Galatasaraylısın.
<laughs> Telefon düşüyordu arkadaşlar.
Tamam.
Miraç ne yapıyorsun?
Mustafa diyor ki
Videoyu bitir. Videoyu bitir.
Evet.
Arkadaşlar görüşürüz. Hadi bay bay.
Mustafa diyor ki sen Galatasaraylısın değil mi?
Bay bay.
Evet. Videoyu bitiriyoruz.
Bu da biraz eğlenceli oldu.